Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanemiz, Türkiye'de önemli çocuk kemik iliği kök hücre merkezlerinden birisidir.
Bugüne kadar Ege Üniversitesi Pediatrik Kemik İliği Kök Hücre Nakli Ünitesi'nde 700'ü aşkın nakil yapıldı.
Burada iyileşme imkanı bulunmayan, ciddi hastalığı bulunan çocuklarımıza kök hücre nakli tedavisini planlamaktayız ve uygulamaktayız. Bu işi yaparken oldukça geniş bir ekip ve de geniş bir altyapı üzerinde çalışmaktayız ve dünya standartlarında hizmet vermekteyiz.
Önemli bir akademik birikime sahip merkezimizin günümüzde değişen koşullar çerçevesinde gereken her türlü modern alet ekipmanı rektörlüğümüz, devletimizin imkanları sayesinde sağladık.
Ege Üniversitesi Pediatri Kök Hücre Nakil Merkezi Çocuk Hastanesi'nde 10 yatak, Tülay Aktaş Onkoloji Hastanesi'nde 6 yatak, toplamda 16 yatak kapasitesiyle çalışmaktadır.
Bilinen bütün transplant türleri kliniğimizde uygulanmakta.
Her geçen gün standartlarımızı yükselttik ve de şu anda dünya standartlarında tedavi hizmeti vermekteyiz.
Ege Üniversitesi olarak sağlıklı nesiller yetiştirmek adına bu merkezimizin daha da modernleşmesi, daha da kaliteli hizmetler vermesi için elimizden gelen her türlü maddi ve manevi desteği vermeye devam edeceğiz.
Kök hücre bağışçısı olarak kızıma donör oldum. Hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. İlgi alakaları için beni yalnız bırakmadılar.
Rektörlüğümüzün maddi manevi katkılarıyla bugüne kadar geldik. Bize çok destekleri oldu. Teşekkür ediyoruz.
Ege Üniversitesi'nin değerli yöneticileri, Sayın Rektörümüz büyük destek verdiler. Çok teşekkür ediyoruz.
Merkezimizde hizmet veren tüm hekimlerimize, tüm sağlık çalışanlarımıza özverili çalışmalarından dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum.